UX serisi yazıcılar, güvenilirlik, temiz ve kolay kartuş sistemi, basitleştirilmiş kullanıcı arayüzü, ağ entegrasyonu, düşük toplam sahip olma maliyeti, yazıcı kafası ve zorlu ortamlar için özel tasarımlarıyla farklı sektörlerdeki binlerce üretim bandında son kullanma tarihi, logo, barkod, parti numarası ve kare kod basmak için tercih ediliyor. UX serisinin üretiminde yazıcı kaynaklı sorunlar nedeniyle üretim kaybını en aza indiren yüksek kaliteli bileşenler kullanılıyor. Konik baskı kafası tasarımı ile markalama yüzeyine 1 milimetreye kadar yaklaşarak daha kaliteli baskı elde etmek mümkün. Olağanüstü korozyon direnci sağlayan nikel krom kaplamalı yazıcı kafa, kostik kimyasallara ve çok zorlu ortam şartlarına dayanımı arttırıyor. UX serisinin standart teknik özelliklerini taşıyan UXD151W modelinin ayırıcı özelliği 55 mikronluk nozula sahip olmasıdır. Yani mürekkebin çıktığı uç 55 mikron çapındadır. Bu özelliği sayesinde 40 mikronluk yazıcı kafaya sahip olan 140W modelinde olduğu gibi çok küçük boyutta ve çok temiz markalama yapabilir. Endüstriyel markalama dünyasında mikro karakter olarak isimlendirilen yazı yüksekliği 1 ila 7 mm arasındadır. 55 mikronluk nozulun sağladığı bir başka avantaj da daha az mürekkep tüketimidir. Çok fazla markalama kapasitesine sahip işletmelerde çoğunlukla kullanılan 65 mikronluk yazıcı kafaya kıyasla mürekkep tüketimini %15 oranında azaltır. UXD151W modeli ile gıda, kozmetik gibi sektörlerde yazıcı fiyatları ile mürekkep tüketimleri arasında maliyet fayda analizi yaptığınızda çok büyük fark yaratacak bir kazanç elde edeceğinizi göreceksiniz. İşletmenize özel tüketim tablosu oluşturarak elde edeceğiniz net kazancı bir rapor olarak size sunmamızı isterseniz 0212 210 85 00 nolu telefondan bize ulaşabilirsiniz.